Kripto para eğitim serimizde arkadaşlar bugün sizlerle grafik türlerini işleyeceğiz. Kripto ve borsalarda göreceğiniz grafik türlerine bakacağız. Ne anlamlar taşıyor bunlara bakacağız. Çünkü birçok arkadaşımız ne anlama geldiğini bilmiyor. Ama bu videodan sonra arkadaşlar herkes öğrenmiş olacak. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Peki bizler hangi grafik türlerini kullanacağız? Hemen buna bakalım. Arkadaşlar grafik türlerimiz çubuk grafik, mum grafik ve çizgi grafik. Ben en çok çubuk grafiği kullanıyorum ve sizler mum grafiği de kullanabilirsiniz. Çizgi grafiği genelde uzun vadeli fiyat hareketlerine bakmak için kullanıyoruz. Çizgi grafiği az olsa bakıyorum. İlk grafiğimiz çubuk grafikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda çubuk grafiğin resmini görüyorsunuz. Bu çubuk grafiği TradingView'de de birçok arkadaşımız aşinadır zaten. Bu grafik türünde geçmiş fiyat hareketlerini belirli periyotlarla çubuk simgesiyle ifade ediyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz her çubuk bir tane periyodu ifade ediyor. Mesela sizler saatlik bir grafikte bakıyorsanız her çizgi bir saati, dört saatlikte bakıyorsanız her çizgi dört saat, günlükte bakıyorsanız her çizgi günlüğü, haftalık ve aylıkta da bakıyorsanız her çizgi arkadaşlar haftalık ve aylık grafiği periyodu temsil ediyor. Bilginiz olsun. Şimdi burada en yüksek kapanış, açılış ve düşük görünümü var arkadaşlar. Çubuk grafikte gördüğünüz gibi çubuğun sağ tarafında bir kapanış çeltiğimiz var. Sol tarafında açılış çeltiğimiz var. Mumun arkadaşlar bu çubuk grafikte bu çizginin en üst tarafı en yüksek fiyatı, en altı da arkadaşlar en düşük fiyatı belirliyor bizim için. Bilginiz olsun. Yani sizler TradingView'e girdiğiniz zaman çubuk grafikte baktığınız zaman mesela şurada arkadaşlar gün içinde ya da saat içinde ya da dakika içerisinde en yükseği, en düşüğü, sağ tarafı kapanışı, sol tarafı da açılışı temsil ediyor. Peki sonraki grafiğimize bakalım hemen. Mum grafik arkadaşlar, birçok arkadaşımız mum grafiği de kullanmayı tercih ediyor. Arkadaşlar bu mum grafikte de yine açılış ve kapanış yerleri var. Hemen buna bakalım beraber. Açılış fiyatı arkadaşlar, açılış fiyatı arkadaşlar kırmızı ve yeşil mumlarda değişkenlik gösteriyor. Kırmızı mumlarda arkadaşlar açılış fiyatı mumun dolgusunun en üst tarafı, kapanış fiyatı da mumun dolgusunun en alt fiyatı arkadaşlar. Yine çubuk grafikteki gibi fiyatın en yüksek bulunduğu yer en üst bölüm, en alt, en düşük bulunduğu bölümde en alt bölüm arkadaşlar. Yeşil grafikte de yine değişiyor bu. Yeşil grafikte arkadaşlar kapanış fiyatı dolgunun en üstü, açılış fiyatı dolgunun en altı. Yine çubuk grafikte olduğu gibi en yüksek fiyat tepedeki fiyat, en düşük fiyat da en alttaki Dipteki fiyat arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizler bu mum grafiğini de kullanabilirsiniz ama ben çizimlerimi yaparken sağlıklı olsun diye çubuk grafiği kullanıyorum. Hemen arkadaşlar çizgi grafiğimize bakalım. Çizgi grafiğinde arkadaşlar ben size söylemiştim. Ee, uzun vadeli periyotlara bakacağım zaman, aylık yıllık grafiklere bakacağım zaman fiyat hareketlerini görmek için kullanıyorum arkadaşlar. Bu grafik türefin bu grafik türünde geçmiş fiyat hareketleri sadece kapanış fiyatı kullanarak çizilir diyor. Mesela Şubat ayında ne zaman kapattı, Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında ne zaman kapattı, bizlere bunları gösteriyor sevgili arkadaşlar. Artık teknik analize girişimizi yaptık. Grafik türlerimizi gösterdik. TradingView'ın nasıl kullanıldığını anlatmıştık. Bundan sonraki konumuz arkadaşlar teknik analizin asıl bölümlerine geleceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.